Selamünaleyküm. Ben Berat Kumsal. Bugün kız veya erkek çocuğu için bir dua vereceğiz. Allah'ım, senden erkek veya kız çocuğu istiyoruz. Ya Rabbi, biz bunu istiyoruz ama sen daha iyisini bilirsin. Hakkımızda hangisi hayırlıysa onu ver. Sınavlarda fazla olduğu günlerde okunacak dua verelim çocuklarımıza. Anneler babalar bir çocuklarımıza veririz Allah izin verirse. Çocukların başarılarının en büyük duası çalışmalarıdır. Çalışmadan dua et Allah vermez tabi. Niye versin? Öteki çalışıyor, kazanıyor. Seninki sadece dua ile olmaz. Çalışacak, sonra dua edecek, ikisi bir araya gelecek, sonuç alacak. Rabbi şerahli sadri ve yessirli emri vahlul uhdeten min lisani yefkahu kavli. Aslında bu dua Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la konuşmadan önceki okuduğu dua. Kur'an'da sabit olan duadır. Ya Rabbi, Rabbi şerahli sadri, göğsümü genişlet, göğsümü gönlümden kiripası kötülükleri çıkar. Ve yesirli emri, işimi kolaylaştır. Ya Rabbi, vahlul uhdeten min lisani, dilimdeki her türlü bağı çöz. İfade zorluğu, kekemelik, biliyorsunuz zaten Musa'nın dilinde hafif pelteklik varmış. Veyahut da Hazreti Musa dili yanmış Firavun olanından dolayı. Bu uzun mesele. Bazıları da diyor ki Hazreti Musa uzun yıllar hicret yaşadığı için bazı müfessirler, Kurtubi gibi büyük alimler diyorlar ki Hazreti Musa kavmimin dili iyi konuşamıyordu. Bu biraz zor bir ihtimal. Bir peygamberin kavminin dili konuşamaması mümkün değil. Ama bir sürü anlamı olabilir. Netice itibariyle bu duayı okursanız bu dua dildeki bağın çözülmesini, sözünün anlaşılır hale gelmesini vesile olacaktır inşallah. Peki sınava başlanınca okunacak dua nedir? Ya hayyum ya kayyum bir rahmeteke estagisü. Estag istigase yani böyle ok okyanusa dalma ve kurtarma anlamına geliyor. Ya hayyu ya kayyum. Ey ya hayyu ve kayyum olan Allah. Bir rahmeteke estagisü. Senin rahmetinle senden yardım diliyorum. Senin rahmetinle Ya Rabbi senden yardım diliyorum diye duamızı yapacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun.